Fearless.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Livik haritasında midstein'e iniyoruz. Sakin bir şekilde leşlerimizi alacağız. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Buyurun videoya geçelim. A.
Abo abo abo. Abo.
A.
Kaç kişi aldınız?
İki kişi aldım. Şu an yakında bir ses var.
Enemies ahead.
Dördüncüler de öldü.
Güzel.
Tepeden ateş ediyorlar. Tepeden girin içeri. Girin içeri.
Ne yapıyoruz?
Ben şu yandaki adama gidiyorum. Bayılttığım adama. Bayılttığım adam.
Araba geldi.
Araç geliyor. Araç geliyor.
Nerede durdu? Nerede?
Gidiyor.
Bayıldı buradaki.
Tamam.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Demek ki tek değil o.
Vay canına! Ne diyor bu?
Aynen.
Binada gördüm. Belki arkadaşlar atladı. Yo, biri var.
Aynen içeride biri var. Aynen içeride.
Gördüm ben, şurada duruyor. O baygın olan baygın olan. Nerede bu?
Hala ses var gibi. Ayak izi var. Ayak
Yandım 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 yandım. Yetişin.
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım.
Adamları bayılttım. Sıkıntı yok.
Adam var mı?
Yo yo sıkıntı yok. Bayılttım ikisini de.
Ama ben yanıyorum, ben yanıyorum. Burada, burada, burada.
Hello. Hello. Uh, how are you? Okay.
Ayak sesi. Ayak. Aa, böyle bir aa. Öbürü, öbürü, öbürü.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Taşın arkasında. Ya her şeyi
Gel gösterme, biraz daha gel. Tamam. Gel gel.
Bayıldı o. Bayıldı.
diyor. Ha. Thank you. O sürünüyor. Ölme, ölme.
Gel, geliyor arkadaşı geliyor. Arkadaşı da öldü.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bu da temiz.
Bir daha işaret atsana.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ama oralardaydılar.
İkisi de bayağı yedi ya.
Biri bayıldı. Biri öldü direkt.
Tamam.
Marked a location. Marked a location.
Son, son.
Son adam.
Enemies ahead. Enemies ahead. Marked a location.
O da temiz.
Yes.
Hadi görüşürüz.
O bot.